Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Sıla ve Halil aşkından yepyeni muhteşem görüntülerimiz geldi. Neler oluyor arkadaşlar? Sıla ve Halil aşkından yepyeni muhteşem görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. En özel fotoğrafları sizlere de sunmaktayım. Neler oluyor arkadaşlar? Yepyeni bizleri şaşırtan fotoğrafları sizlere de sunmaktayım. Hiç görmediğiniz mükemmel fotoğrafları sizlere de sunuyorum. İzlemede olun arkadaşlar. Yepyeni özel fotoğraflarımızı sizlere de sunacağım. Kanalıma katıl edip abone olursunuz da sevinirim. Sıla ve Halil aşkından en özel görüntüleri sizlere de sunacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.